Zeynep? Ne oldu?
Ben artık bu ajansta huzurlu olabilir miyim bilmiyorum. Eğer sözleşmemi feshedecekseniz buna razıyım.
Ne demek bu?
Ben de çok şaşkınım. Yani nasıl öğrenmişler hiçbir fikrim yok.
İşten çıkarmalar olacağı konuşuluyormuş da. Ben gerçekten kaderime razıyım. Yani ajans için ne gerekiyorsa yapın.
Geciktirmenin manası yok anlaşılan.
Müjgan nerede?
Bilmiyorum. Aşağıda galiba.
Tanıdığımız herkese haber sal. Müjgan görmeden bu haberlerin kalkması lazım. Çok acil.
Tabii ki. Doruk Bey açıklama yapacakmış. Allah sonumuzu hayretsin. Vakit geldi demek ki.
Ee, Müjgan Hanım, dediğinizi yaptım. Kadir gitmiş, kontrol ettim. İçiniz rahat olsun.
Aferin, benim şimdi yeni manşetlerim var. Sen serbestsin.
Mutlaka.
Böyle olmaz.
Bence de. Ama inşallah bizden çıkmaz bunun acısı.
Hem bu var hem de orada var. Baksana şu linklere bak.
Ee, abi.
Rezillik abi. Bir açıklama yapması lazım.
Söylentiler doğru mu Doruk Bey?
Bizim toplantımız daha bitmeden dedikodu kazanı kaynamış bile. Evet, yanlış duymamışsınız. Ajans ciddi bir darboğazdan geçiyor. Ve bu seferkini atlatmak çok daha zor olacak. Koşullar bizi ciddi kararlar almaya, kritik kararlar almaya mecbur bıraktı. Hepinizi ailemiz olarak görüyoruz.
Ama aileler bazen zor zamanlardan geçer ve hatta bazen kayıplar verir. Bugün de bu aile için fedakarlık vakti. Küçülmeye gitmek zorundayız arkadaşlar.
Niye küçülüyoruz? Ben anlamadım ki ya.
Ne demek bu ya? Şimdi işten mi çıkarılacağız?
Biz mi?
Arkadaşlar, bunu insan kaynaklarından değil, bizzat bizden duyun istedik. Ajans için vazgeçilmez olan bazı arkadaşlar dışında bir kısmınızla yollarımızı ayırmak mecburiyetindeyiz.
Bir saniye, bir saniye. Bazı isimler derken yani kimmiş o değerli isimler? Yani bunca insandan vazgeçmek bu kadar kolay mı Doruk Bey?
Değil. İnanın hiç değil. İnsanın ailesinden vazgeçmesi asla kolay değil. Ama babamın bize miras bıraktığı bu borç yükü elimizi kolumuzu bağlıyor. Anlayış göstermenizi umuyorum. Aramızda yaptığımız uzun görüşmelerden sonra üzülerek söylüyorum ki ajans için vazgeçilmez olan, bize en çok müşteriyi getiren ve marka değerimizi en yukarı taşıyan iki isim, iki aşık, yani Ozan Mert ve Zeynep Çetin haricinde diğer tüm arkadaşlarımızla ilgili bir değerlendirmeye gideceğiz.
Ne? Nasıl yani? Resmen şaka. Nasıl yani? Dalga geçiyor. Şimdi olan bize mi olacak?
Bu muydu açıklama? Farkındasınız değil mi?
Nasıl bir muhabbet?
Abi nasıl değerlendi? Ben anlamadım ki ya.
Tablo ilerleyen günlerde daha da netleşecek. O yüzden hemen ajansla yollarımızı ayırdık diye düşünmeyin.
İşimizden oluyoruz ki durduk yere. Ne zaman, ne zaman bu?
Resmen kapının önüne konduk. Şaka mı bu?
Evet doğru.
Kızın babası uyuşturucu kuryesi çıkıyor. O mu marka değerini yukarı taşıyacak?
Çok doğru O mu yapacak?
Doğru söylüyorsun bak.
Bunca yıllık emeğimize yazık.
Bu kadar zamandır çalışıyoruz. Demek ki emeğimiz...
Arkadaşlar!
Ben bunu anlıyorum şu anda.
Kararımız kesindir.
Ne? Nasıl yani?
Üzgünüm.
Resmen şaka.
Abi ben anlamıyorum ki yani. Kızın babası uyuşturucuysa bize ne yani?
Ben sana söyleyeyim. Abi bu iş biter. Ne biter ya?
Kaç kişi işten çıkardı ya?
Net biter yani. Ben sana söyleyeyim. Net biter.
İnanamıyorum
Tabii. Tabii. Yok. Tabii. Yok. Aynı şey, aynı şey. Hep aynı şeyleri söylüyor. Hikaye.
Gel.
Bu kadar korkmayın ya.
Ozan çık dışarı. Biz Zeynep'le özel konuşacağız.
Neden? Neden çıkıyormuşum? Bu kararın nasıl alındığını bana söylemeyecek misin? Sence Zeynep kadar beni de ilgilendirmiyor mu bu?
Doğru. Ya bu konu artık ikinizi geri dönülmez bir şekilde birbirinize bağlıyor. Ben farklı bir karar olması için çok direttim ama Doruk çoktan kararını vermişti Zeynep.
Az önce vedalaşmak gibi bir tabir kullandım. Çünkü buradaki herkes ailem gibi. Ama altın yumurtlayan tavuğu kesecek kadar da akılsız değilim. Ozan'la Zeynep'in aşkı bütün iniş çıkışlarıyla, ayrılıp barışmalarıyla hala çok konuşuluyor. En kötü gelişmeler, başkasını bitirebilecek olaylar onların ilişkisini daha da kuvvetlendiriyor. Şöhretini iyice arttırıyor.
Ve bu ilişki zaten bir skandalla başladı.
Doğru. O yüzden tam bir altın madeni. Her rezaletle, her skandalla daha da sağlamlaşıyor. Ajans yeniden ayağa kalkana dek başka çalışana ihtiyacımız yok Sitare. Sadece Zeynep ve Ozan.
Yani Doruk'a Ozan'la devam etmek istemediğimi anlatmaya çalıştım ama dinletemedim. Ya o kadar sert, o kadar katıydı ki tam bir iş adamı gibiydi. Sizi, ikinizi, seni sadece bir kazanç kapısı, bir yatırım, ajansın bir mülkü gibi gördüğünü o kadar belli etti ki.
Gözlerimin içine öyle bir baktı ki. O kadar boş baktı ki yani robot gibiydi.
Merak etme hayatım. Ben her zaman yanındayım. Bundan sonra sana hiç kimse zarar veremeyecek. Hiç kimse.
Ne olacak şimdi? Ne olacak?
Bak görürsün.
Ya ben aylardır proje çalışıyorum.
Her yerde çıktı bu haber.
Bu kadar emek verdiğim bir yerde ve pat diye arkadaşlar biz iki kişiyle devam edelim.
Daha ne olacak?
Böyle kolay mı ya?
Aynen öyle. Biz de saf saf çalışmaya devam edelim.
Bak göreceksiniz arkadaşlar. Bu iş burada kalmayacak. Hepsini rezil edeceğim. Hepsini rezil edeceğim. Kızın babası uyuşturucu kuryesi diye her yerde çarşaf çarşaf yazıyor. Sonra iş bize patlıyor. Yok ya. Ya vallahi yok öyle ya ama göreceksiniz.
Ne yapacaksın ki? Reklamın iyisi kötüsü olmaz diyorlar işte. Biz istediğimiz kadar içerik üretelim.
Bak demin baktığım link silinmiş. Unutturmaya çalışıyorlar abi.
Tabii.
Bir tanesini silersin, bin tanesi internete düşer. İnternete düştü mü kurtulamazsın. Bu haberi medyada tutmak, hatırlanmasını sağlamak benim tek görevim şu anda abi. Bu kızı rezil edip işini bitireceğim.
Ay gençler bir sakin olun Allah aşkına. Siz yine kendi sayfanızdan içeriğinizi üretir, paranızı kazanırsınız. Ay niye bu kadar panik olduğunuzu anlamadım ki. Ay bu Z kuşağından da yani oyuncağını almaya hiç gelmiyor. Ayrıca o sümsük Zeynep kim ki yani babası kim olsun? Ay uyuşturucu kuryesiymiş yok artık. Versen bir ben bakayım şu habere.
Buyurun bakın.
Baksın da görsün olmuyor.
Haberler silindi mi? Zeynep!
Zeynep. Kız benim kızım mıymış?